Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte burada gördüğünüz gibi iki leğen var ve yanımda Yiğit var.
Az önce kışkırtma çekti ama çekemedim.
Olamadı çok fazla, neyse. Evet arkadaşlar.
Neden? Su atacaktı bana, ben kendim istedim, ondan dolayı olmadı.
Neyse arkadaşlar, videoya geçelim. Videoyu tanıt, kısaca tanıtayım arkadaşlar. Yiğit mesela bana bir soru sor mesela.
Benle alakalı ama.
Yani sor seninle bir alakalı. Mesela en sevdiğim renk nere?
Tam onu diyecektim. Tamam, en sevdiğim renk.
Kırmızı. Değil mi? Değilse kafamızı suya sokacağız arkadaşlar.
Evet böyle. <laughs>
<laughs> Doğruysa sokmayacağız. O zaman videoya başlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce videoyu beğenin ve kanala abone olmayı arkadaşlar.
Bir dakika.
seksen iki seksen iki aboneden yüz abone artık çıkalım.
Beğenmeyi çekiyorlar. <laughs>
yüz abone olarak artık. Hadi sor. İlk sen sor.
Ee, ne sorayım? Benim kaç tane sevgilim oldu?
iki.
Doğru. <laughs>
Çünkü bir şey var. Bir de şimdiki var. Ee, ben en çok ne yapmayı seviyorum?
Video çekmeyi.
Hayır. O da onu da seviyorum da başka bir tane daha çok yapmayı seviyorum.
Oğlum ya bir tanesini seveceksin işte, ne?
İşte ama onu sevmiyorum. Bir tane daha değişik bir şey var, çok seviyorum.
Gezmeyi.
Aynen, gezmeyi ve para harcamayı çok seviyorum.
Belli oluyor mu? <laughs> Giresun'dan buraya geldiğin yok.
Sor. Ne yapıyor oğlum? Giresun takılıyor vardı. Sor hadi.
Ee, en sevdiğim yemek.
Makarna.
Ne?
Doğru mu?
<laughs> Hayır.
Ne?
Ee, yani çok var da en sevdiğim pilav üstü şey.
No. Tavuk.
Ee, ben tavuk. <laughs> İstanbul, İstanbul'da almıştık bir ara, oradan bu yana çok seviyorum.
O zaman ilk şeye giriyorum.
Gir. Ha düzgün gireceksin. Oğlum gir gir girmiyor. <laughs> Girmiyor mu?
Havlu var mı?
Oğlum elini sil, öyle bir şey yok.
Elhamdülillah şükür. <laughs> Bu günlerimize de şükür olsun.
<laughs> Evet sor. Sor.
Soramıyorum, hep soran şey ağzımda.
<laughs> İki tane abla al gel istersen. İçeride kötü öyle tuvaletinde otur.
Boş ver. Ee, ben sor oğlum. Ha doğru, ben soruyorum.
Oğlum sen soruyorsun hadi. Ben suyla oynuyorum.
Dur bir ne sorsam. En çok ne yapmayı seviyorsun?
Ben mi?
Hı?
Oğlum sen kendinle alakalı soracaksın.
Ha doğru lan, pardon.
<laughs> Ben kendi şey yaptığımı biliyorum işte.
Ben telefonda en çok hangi oyun oynuyorum?
O ne ya? Ne?
Evet.
Ne?
Ben telefonda oynamıyorum ki.
Analiz oğlum şaşırtmacı soru ama ya.
<laughs>
<laughs> Pezevenk.
Sor sor sor.
Oğlum ilk defa ne zamandan beri suya kafamı daldırmıyordum ama.
Elhamdülillah. <laughs> Elhamdülillah şükür. Sor hadi kendinle ilgili.
En çok ne yapmayı seviyorum?
Beklerim.
<laughs>
En çok ne yapmayı seviyorsun?
Ha.
Top oynamayı.
Hayır.
Ne yapmayı seviyorsun?
Uyumayı. <laughs>
Oğlum ya. Sen ben top oynamayı seviyorum.
Saat sabahın altısında ne yapıyorum oğlum? Uyuyorum ama.
Evet, mışıl mışıl uyuyorsun. Dalıyor muyum şimdi?
Ne zamandan beri uyuyorum ama dışarı çıkmıyorum.
Dalıyor muyum?
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar bak gördüğünüz gibi. Ha? Tam çıktı açık. Nefes tutma yarışı yapmıyoruz ama. <laughs> Direkt çıkıyor ya. Hile var arkadaşlar. <laughs> Burası niye? Oğlum sen mi yaptın lan burayı? <laughs> Hadi sor.
Ben sabah yedisinde nereye gidiyorum?
Balyesinde işe veya veya şeye Giresun'a falan.
Ben çalışmıyorum ki. Bir, bir tane söyle.
Giresun okey.
Bir tane.
Giresun. Nereye?
Kafeye geliyor.
Ne?
Kafeye geliyor.
Tamam ben de, ben de orada.
Ama ben çalışmıyorum ki, sen çalışmaya gidiyorsun.
Oğlum bazen çalışıyor.
O bazen.
Ya ama
Ben sabah yedisinde hiçbir zaman işe gitmem.
<laughs>
Hadi daldır. Sabah yedisinde bara kafeye geliyorum, kafede oyun oynuyorum öküz gibi. <laughs> Elhamdülillah şükür. <laughs> Bak saçını da kurutayım. <laughs> Bu arada ufacık bir bilgi vereyim. Giresun'da Ahmet Bahçesi var arkadaşlar. Buralarla konuşuyordum zaten.
Ha ciddisin.
Hazır iletişim falan kurmuştum.
Evet. Ha.
Oğlum bir de bir şey anlatıyorum.
<laughs>
Orada iletişim kurmuştum zaten. Oranın bu arada bedava olduğunu öğrendim. Sadece dolmuş parası vereceğiz. Ve üç kişi gideceğiz. Ben, sen, bir de Emirhan gelecek.
Ne?
üç kişi gideceğiz.
Ne zaman?
O da büyük ihtimal bir dahaki haftaya kadar gelir arkadaşlar onun videosu. Kısaca bir bilgi verin dedim. Evet sor. Ben sen ben soruyorum değil mi? Ee.
Ben soruyorum. Kafamı nasıl bulandırdım ben?
<laughs> Dur bir.
<laughs> Allah. En sevdiğim renk.
Ben soruyorum. Ha, pardon. En sevdiğin renk ne?
Hmm.
Mavi.
Hayır.
Ne?
<laughs> Lacivert.
En sevdiğin renk mi oğlum? Ya lacivert ne oğlum ya?
Sana ne? Bu arada lacivert de değil, siyah ama benim. Bazen değişiyor benim bu arada.
Banyo yapıyoruz diye sabun getir.
Bir daha banyo yapmaya gerek kalmadı. <laughs>
Ben sabah PlayStation'da mı çalıştım, İnternet kafede mi çalıştım?
İnternet kafe.
P E S mi, yukarı mı?
Yukarı.
Doğru. Bu arada P E S var, bir de bilgisayar bölüm var. Bu sabah abinin işi olduğu için ben gitmiştim.
Ben sen demiştin sen bana, ben yukarıya bakıyorum.
Doğru lan sabah demiştim yukarı bakıyorum diye.
Yukarı bakıyorum dedi.
Hadi sor.
Ee, en sevdiğim içecek.
Ee, kola, kola, kola oğlum.
Kola. <laughs> Değil. <laughs> Değil. Kola içiyorum ama en sevdiğim içecek değil.
Her gördüğümde kola içiyorsun.
<laughs> Olabilir mi? Ben almıyorum ki, annemler alıyor.
En sevdiğin içecek ne?
<laughs> Bekle. Kolayı çok seviyorum da en çok sevdiğim içecek. Çoğunlukla şey, şeftalili meyve suyu. <laughs> Oğlum her okula giderken ben bunu alıyorum.
Bir daha mı dalıyoruz?
Bir tane de poğaça alıyorum giderken yiyorum onu. <laughs>
Biz bunu içeri nerede bulduk?
Sen buldun.
<laughs> Gece gece saat üç. Ne yapayım, canım sıkıldı.
<laughs>
Bu arada cidden saat ya iki buçuk. Değil mi? İki buçuk vardır. İki buçuk falan canımız sıkıldı dedik video çekelim.
Evet. Ben demedim, sen dedin.
Üstüm ıslanmış.
Yalnız kışkırtma videosunu izlerseniz aşkta arkandayken bir uyanıyorum. <laughs>
Evet.
Hani daha dokunmadan bile o değil, kamerayı nasıl göremedim.
Bak nasıl görüyor musun?
<laughs>
Hadi. Benim en çok sevdiğim renk ne?
Hı?
Benim en çok sevdiğim renk ne?
Sarı.
Siyah oldu.
Tam siyah, siyah, siyah diyecektim.
Siyah beyaz. Siyahla beyazı iki rengi çok seviyorum.
Beşiktaşlı mısın sen değil mi?
Hayır.
<laughs> Fenerbahçelisin ne?
Fenerbahçe'nin de siyah rengi daha çok seviyorum.
Ben de seviyorum da.
Hadi dal.
Normalde siyah beyaz diyecektim de sonradan sarı dedim ama ne alakası.
Birazcık baklava gördü adam.
<laughs>
<laughs> Hadi dal. <laughs> Çok şükür. Herif banyo yaptık arkadaşlar. <laughs> Bu da son roundlarımız olsun Yiğit. Hadi son roundunu sor.
Ne sorayım?
Bak abi onu ne satıyor? Bak hadi hazır.
Telefondan ben en çok nasıl oyunlar oynuyorum?
Ne?
Telefondan en çok ne oyunlar oynuyorum?
Savaş oyunları.
Hı hı.
Doğru mu?
Doğru.
Doğru tabii. Çünkü her gördüğü R X'e giriyor. Ya da Dünya Savaşı'na falan giriyor.
Yani
Cin mi lan o? Şaka yaptım. <laughs> Şimdi ben soruyorum diyelim. Benim altım bitti, bu elden sonra ya kurtulacaksın ya nane yiyeceksin. Soruyorum. Bekle. Aklıma gelsin. Ee, ben ablamla en çok kaç saniye konuşuyorum? Bu çok basit. Alo neredesin? Kapat. <laughs> Kaç saniye olabilir?
üç dört saniye.
on saniye. Dal.
üç dört saniye işte. Alo nasılsın? Kapat. <laughs>
Dal. Dal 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 dal. Çıkart lan, çık çık. Boğulacaksın kafanın içinde.
Ya daha kaç saniye oldu? <laughs> Güzel güzel.
Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Ya. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Hayırdır? Hayırdır?
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs>
Sizi seviyorum. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yapma, donuyorum. Yapma bak, yapma. Üşüyorum. Vallahi üşüyorum bak.
O zaman niye bu
Tişörtüm ıslandı bak. Vallahi yapma.
Benimki ıslanmadı zaten.
Bak yapma, yapma. La dur.
Sen bana kışkırtma yaparken değil ya.
<laughs> Az dur oğlum, üşüyorum, dur.
Pezevenk.
Evet arkadaşlar, burada kadar görüşürüz. Seviyorum. Bay bay.
<laughs>